Ya nasıl girmeyeyim yani normal milletin günaydın.
Ay ne kadar
Teşekkür ederim.
Robot benim de tanıma yolundayım. Bak ben de tanıma yolundayım. Ama bak beni günaydınlarda göstermiyorsun. Ben özlüyorum. Bu üç gündür ben izin almıyorum ki robota derdimi anlatıyorum.
Sana evet dedim mi? Dedi zaten. Ha, tamam, ben izin alayım.
Ben üç gündür görmek istiyorum, göremiyorum. Lütfen.
Ee, şey ben erkekler evine gidebilir miyim? Çünkü hep Murat geliyor, ben hiç gitmiyorum. Bir de biliyorsunuz ki e, kafamız kadar... Ay sağ ol canım, konuşturmadı beni.
Hoppala.
Beyza bekle!
Çözersiniz ya.
Her sabah ben aynı başlıyorum bu arada. Bir sabah beni enerjisiz gördünüz mü? Şuraya girerken. Her sabah enerjim yüksek giriyorum zaten ama ister istemez içeride bir, bir şey çöküyor, yoruluyoruz.
Aynen, hepimiz öyle.
Uykumuz geliyor, bir yerde kıvrılıyorum. Bunu suçlu muyum ben yani? Suçluymuşum gibi davranıyor bana.
Dansından ötürü böyle bir
O ya dans ederken de kötü dans etmedim ya.
Şey
Normal edeceğim tabii. Eğlendik geldik burada salak salak balon aldık. Şuradan merdivenden indik. Ne yani?
Gel. Şuraya gidelim, gel aşkım. Allah aşkına bir çeker misin bizi? Ya bu nedir abi, bakar mısın ya? Böyle bir güzellik var mı bu Türkiye'de ya? Ya böyle bir şirinlik var mı ya? Ya kısmetse olur da böyle giyinen var mı arkadaşlar? Gerçekten soruyorum yani. Ya bu kadar tatlı var mı? Ama bunlar hepsini ben kendi gözümle böyle görüyorum. Herkesin sevdiği kadın kendine güzeldir arkadaşlar.
Evet.
Benim aşkım benim gözümde dünyanın en güzel kadını, en tatlı kadını, en bebeksi kadını. Ya şuna bak ya. Aşkım, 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 aşkım.
Hadi şimdi gidelim.
Gerçekten ben bunu şey de söyledim bu arada. Ee, Hira'ya da söyledim.
Ne abi?
Abi ne zaman günaydın gelse ben kameralar Hira'ya geldiği zaman bir tırsıyorum.
Ne hangi konuda ama neden?
Şey yani benim ailem izliyor, onun ailesi izliyor.
Sen kıskançsın.
Kanka ben sevdiğimde başka bir adam oluyorum.
Ben senin ilk kez bir yerini kıskandığını görüyorum ya vallahi.
Ama haklı. Yani karışmam ama haklı.
Yastığı ne yaptı şu an? Oraya koymadın mı?
Uy.
Abi de onu ailesinin yapısını çok iyi bildiğim için. Hani ben bakma bir şeye güvenerek de aslında böyle ekstra bir uyarıda bulunuyorum. Ailesi de zaten bu yönde. Annesi babası çok tabii canım yakından tanıyorum yani artık.
Allah
İki günde bir telefonla görüştüğümüz için.
Ama Hira da dikkat ediyor gibi yani.
Ha?
Hira da dikkat ediyor.
Hira hiç dikkat etmiyor ya.
Evet ediyor.
Abi.
Hiç, hiç dikkat etmiyor abi. Giydiği kıyafete bak ben.
Ama Beyza'nın güzelliği peki Kaan şaka mı ya?
Bak konuyu nasıl değiştirdi gördün mü?
Çok güzel dedim zaten. Ay çok iyi ben kandım.
Bu arada gerçekten hani ben buna şey yemiyorum demiyorum. Bak mesela şey, yani dekolteli çok güzel ama yanlarına yastık koy, bir şey yap. Mesela sadece bugün de değil, mesela ekrana verildiği zaman böyle Allah'ım ne olursun o figürleri yapmasın bilmem ne falan diyorum. İçim tuhaf oluyor.
Ama kadının tarzı bu. Gerçekten kendine şahsına münasip bir tarzı var.
Tarzından değil, oynama. Benim dansımı yapsın. Hira çok güzel dans ediyor. Bence bu evde en güzel dans eden Hira yani.
Ben en kötüsü olabilirim kanka. Kötüyüm.
O, o kesin.
Ben hiç dikkat etmedim ama.
Kötüyüm, çok kötüyüm.
Hani şehre.
Ama bu arada şaka bir yana Beyza'nın güzelliğinin farkında mısın?
Hayatım.
Evet çok güzel dedim zaten.
Gerçekten normal değil artık.
Kaan'dan sonra sana bir ekstra nur geldi yani.
Update geldi diyorum buna, iPhone'da update oluyor ya.
<laughs> Yani Beyza'ya demek ki gerçekten böyle sevgi pıtırcı birisi lazımmış ki.
Update.
Baksana gamzeleri çıkıyor kızın ya.
Ya kız mutlu ya.
Abi hiç olmayan Gamze şurada.
Ya Beyza gülüyor ya.
Evet.
<laughs> Abi söze bak, Beyza gülüyor ya.
Şaka ya.
Kanka benim gülmeme alışkın değiller. İlk aylarda falan Gamzem olduğundan haberdar değillerdi Kaan.
Ben şaka bir yana ama. İlk defa ben Beyza'yı böyle görüyorum.
Ne o zaman her şeyi doğru yapıyorumdur. Güldüğüne göre.
Evet, her şeyi o kadar doğru yapıyorsun.
Benim için en önemli şey doğum günü. Hira'ya onu da aynı anda kutlayacağız.
Evet.
Benim doğum günümde kutlarız muhtemelen. Ya da aynen benim doğum günümde kutlarız.
O, o günün akşamını da kutlayacağız işte.
Aynen. yirmi altı Nisan ben, yirmi yedi Nisan'da bu.
yirmi yedisine girerken.
Oha harbiden mi?
yirmi altısının akşamında kutlayacağız.
Tam aynen sıfır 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 sıfırdan.
Aynen. Hem seninki hem benimki.
Aynen aşkım.
Ya.
Böylece masraftan da kaçınmış olursun.
<laughs>
Hem de daha büyük ve daha güzel.
Altı üstü bir pasta iki balon yani masrafınız.
İki pasta bir balonu kandırabilir misin sen bu kadını?
O da doğru.
<laughs> Ama benim bebeğim her şeyin en güzeline, en fazlasına, her şeyin en iyisine layık.
Doğru. Mantıklı şu an.
Hak ediyor yani.
Bence de öyle. Bu arada gerçekten bak, normalde herkesi ilk görüşte seven biri değilim. Murat beni tanıyorsun az çok zaten.
Evet.
Ben ilk tanıdığım herkese çok mesafeli ve gerçekten sertim yani, anladın mı? İlk tanıştığımda kimse benimle samimi olamaz. Dün işte neydi yeni gelen kızın adı? Damla mı Yağmur mu?
Damla.
Her neyse. Geldi işte bir barışma dansı yapalım falan dedi sevgililer günü kutlamasında. Ben böyle kaldım hani istesem de yapamadım. Dedim ki Dedim ki ya kusura bakma Hilal dedim hani aman Hilal demişim Yağmur.
Ne yaptın peki, ne dedin?
Ben dedim ilk tanıştığım insan o barışma dansı falan dedi.
Damla.
Yani barışma, ben zaten seninle dedim küs değilim. Yeni tanıdığım birine küsecek kadar daha şey değilim, çocuk değilim. Ama dedim hani ilk tanıdığım biriyle samimi istesem de olamıyorum. Ama bu evde ilk tanıyıp da gerçekten samimiyet kurduğum nadir insanlardan biri Hira'dır herhalde ya.
İşte bir de benle de çok yakınsın, bir de belki onun da şeyi var.
Ha, tabii canım, onun büyük etkisi var.
Belki Dam, Damla'nın da hani şimdi sen Gizem'le de yakınsın ya.
Bence en büyük etkisi ilk gün geldiğimde Beyza'nın böyle olması.
O. Oo Beyza var ya neler yapar sana.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Neler
Sen yok muydun?
Bence en büyük etkisi bu.
yapardım sana.
En büyük etkisi bu bence.
Sen hatırlıyor musun Kaan?
Evet.
Sen var mıydın Hira ilk geldiğinde?
Yok. Ben bir hafta sonra geldim.
Ben ilk tanıdığım kadınlardan en samimi, en çok değer veren, en çok seven kişi Hira'ydı yani ben.
İçi bir dışı çok bir.
Ama en çok kıskanan da Hira, en boş kavga çıkaranlar da Hira ve en çok beni bazı konularda anlamayan da Hira.
Ama öyle insanlar daha çok.
Beni yoruyor ama yoran Hira olsun.
Ya bak sana bir şey söyleyeyim mi? Küçücük şeylerden bile kavga çıkaran insanların kalbi diğer insanlara göre daha çok temiz oluyor biliyor musun? Diğerleri içinde tutuyorlar, biriktiriyorlar, biriktiriyor. Abi biriktirmeye gerek yok. O an yaşandıysa söyle, bırak gitsin. İçinde niye biriktirip şey yapıyorsun ki? Ben bir şey oluyor ya hemen o an trip atıyorum, sonra unutuyorum gidiyorum. Onun aklında da emin ol o kırgınlıklar kalmıyordur. O tribi atıyordur, sana onu çektiriyordur, ondan sonra silinip gidiyordur hayatından.
Zaten bir anda yükselip bir anda iniyoruz.
Kalmıyordur aklında.
Evet.
Sen dansa neden kalkmamıştın ilk geldiğinde?
Kanka ben e, egoist kadınlardan çok hoşlanmam.
Dedi ve.
Yok şöyle yerine göre yapabilir.
Dedi ve Hira'ya aşık oldu.
Bak ben yerine göre ben de ego falan yaparım. İşte geldi işte böyle aynı bu model bak.
Ama siz kalkmazsanız, siz hiçbir şey yapmazsanız o tavrı da alırsınız Muratcığım.
Ama nasıl biliyor musun?
Öyle şu an merak ettim.
Geliyor böyle kalk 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 evi
Öyle mi yaptı?
Ben böyle evet evi yakmaya geldim bana böyle yapıyor.
yakmaya geldim diyor Hira.
Yaktım.
Gel Muratçım seni kaldırırım. Dedim ki kaldırmadan öncesinde dedim ki Allah'ım ne olursun beni kaldırırsın şu kızı dedim.
İlk kalktı.
Şunun egosunu bir dedim peynir ekmek yapıp dedim yiyeyim. Geldi bana doğru geliyor ben anlıyorum direkt ben böyle salağa yatıyorum böyle. Bir baktım geldi beni kaldırdı abi. Sonrasında dedim ki ortaya geleceğim. Ortaya geldim. Senin dans etmek dedim istemiyorum. <laughs> Bir bozuldu sonra kendine gelemedi.
Ee sonra?
Kendim
Sonra direkt
<laughs>
gelemedim.
kırmızı odaya Murat'ı çağırdı.
Kırmızı Oda'da seni nasıl fırçaladım
Sen benimle neden dans
Daha sonra geldi
pardon?
etmedin?
bir de kırmızı oda bana hesap soruyor.
Mesela kimse beni fırçalayamaz. Oturdun seni güzel bir şekilde fırçaladım yani hayatım.
Severim.
Yani dua et o an ikinci günü işte hoşuma gittin yoksa.
İlk gündü yalnız, ikinci günüm değildi.
Yani
Yalnız ya...
İkinci günümde de sen benimle dans ettin ve ben sana hayır dedim.
İntikam aldım diyorsun.
Evet.
<laughs>
Neyse ya.
Çok sıcak ev.
Çok tatlısınız ya.
Çok sıcak, çok sıcak.
Evet ya, sizin ev harbiden sıcak.
Çok sıcak. Klima yok mu?
Giymişsin boğazlık kazağı hayatım.
Vallahi sabah giymem lazım benim.
Bir de bizim kavgamız genellikle bak mesela şöyle şeyden oluyor.
Ee,
Ee, bugün seni seni bugün seni seviyorum demeyeyim. Sen beni sevmiyorsun. Neden diyorum mesela?
Çok mantıklı.
Sen çok değiştin.
Evet.
Çünkü bana seni seviyorum demedin.
mantıklı mı?
Evet.
Diyecek her gün on kere yüz kere diyecek. Zaten diyorsun ya hayatım.
Evet. on kere yüz kere değil de her gün iki üç kere söylemeli bence de.
Dışarıda bin kere diyorsun ya, burada da o yüzden demen gerekiyor.
Sabah kalkınca da o e, Murat iş bitsin.
Burada da diyor.
Kalk.
Ya mesela atıyorum günaydın aşkım ya da sevgilim diye hitap ediyoruz. Bebeğim falan filan. Sadece günaydın yazsam sen beni sevmiyorsun.
Trip mi atıyorsun?
Sen beni sevmiyorsun.
Haksız mıyım Batçım?
Haklısın. Bu arada Hira ben de aynı senin gibiyim.
Diyecektim sende de potansiyel görüyorum ben.
Haksız
Haklısın tabii ki diyorum yengecim.
Hemen geliyorum.
Tamam.
Bin kere söylemen lazım.
Tamam.
<laughs> Sen şimdi onun tırnaklarını bir kere gösterdin ya.
Bir anda böyle şey çıktı böyle gözümde.
Aynen, aynen. Ne, ne diyordu o gün? Sen şimdi bunu konuşabileceğini sanıyor musun?
<laughs> Aynen aynen.
Niye bak niye niye?
Vallahi çok şaşırdım ya, çok korktum.
Niye öyle konuşuyorsun? Kritikli bunları söylüyorsun. Ben seni uyarmadım mı? Bat! <laughs>
Arkada da bayağı fırça kaydı bana.
Ama sen boğazıma böyle bakıyorsun, ben seni fırçalıyorum, sen böyle bakıyorsun.
Sonra Bat bana böyle yapıyor.
Şaşırdım.
Murat ben seni çok iyi anlıyorum. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Eskiden narsistin.
Ama Hira bayağı bunları aştı. Seni narsistliğini falan bayağı aldı götürdü. O düşüncesiz erkek kafasından çıkarıp seni dünyanın en kibar ve en beyefendi adamı yaptı.
Hira geldikten sonrasına full katılıyorum. Narsist bir adam değilim. Ee, doğru kadın sadece karşıma çıkmadı. Ee, doğru kadın tamamen Hira olduğu için gerçek Murat'ı herkes gördü. Ben zaten böyleyim aslında. Kendimi görmüş oldum ben de Hira sayesinde.
Sen benim için kötü bir insan değilsin ki. Çok seviyorum
Yok, şu özelliğim mesela kötü falan diyebilirsin ama senden yeterli seviyede yorum geldi Kaan.
Ee, İnşallah sıra bana gelmez. Bana gelince var ya.
Vallahi Murat
Benim kötü özelliklerimi saymak istiyorum.
Ben saymam.
<laughs> Ben izin veririm.
Yok, o topa girmem.
Hayır ya, ben bir şey demeyeceğim.
Bir şey bulamadım, bir tane
Hayır yok, ben konuşurum çünkü.
Konuş konuş.
O da şakalarını biraz bazen abartıyorsun genel olarak.
Biraz patavatsızlık mı?
Aynen. Bazı kötü anlamda değil ama hani böyle bilmeyerek yapıyorsun.
Aa evet bak çok güzel
Doğru.
Ondan, onun hariç başka bir şey diyemeyeceğim.
Doğru.
Ne Berk'e karşı artık bitti tamamen. Evdeki herkese karşı senin hiçbir şeyin kalmadı.
Ha, o kız, o çoktan bitti.
Senin tamamen
Çok da büyük bir şey yok. Ben bunu anlatamıyorum. Ben eskiden sevdiğim için, ona değer verdiğim için, onun ismiyle geldiğim için herkes zannetti ki o eski Gizem'in o duyguları tekrar yoğunlaştı.
Ama bir şey söyleyeyim, zaten siz o e, insanların baskısından tekrardan böyle bir olay meydana çıkmadı mı zaten?
Ya o olma ihtimali baskıdan değil de hani böyle insan düşünüyor acaba hani falan filan diye.
Ben şimdi aşkımı dediklerini gerçekten çok merak ediyorum. Hadi bakalım kötü özelliklerim.
Sürekli kendini haklı bulman ve karşındaki insanın başka haklı düşünse bile, doğrusu olsa bile sen kendi doğrunu ona dayatman ve bunu yaparken de sürekli konuşman.
Hiçbir şekilde katılmıyorum.
Bu kadar belli değil.
Şöyle, ortada doğru ya da yanlış vardır. Kendimle alakalı değil, genel düşünürüm ben. İlişkimde de, arkadaş çevresinde de. Yere gelir dostum Batı da eleştirir mesela. Batı da derim, yanlış bu derim. Yani o yüzden sevdiğim kadın da...
Şey diyorum şimdi bana böyle söylediğin için özür dilerim.
<laughs> Mesela. Şimdi diyecek sen beni sevmiyorsun falan. Diyorum ki aşkım yok öyle değil böyle olmalı. Gerçekten mesela öyle olmalı o konu. Eğer aklıma şu an bir tane gelsin cümlemin sonunda örnek vereceğim. O da bazen öyle bir yorum yapıyor ki mesela. Diyorum ki senin gerçekten hani bakış açın bu mu? Hani böyle söylememelisin çünkü haklıyım diyorum yani. Ve gerçekten dayatmıyorum. Hani böyle böyle değil. Çünkü olanı söylüyorum. Sonrasında diyorum ki hani herhalde
Benim doğrum farklıysa, bak yine çok konuşuyor farkında mısınız kendini anlatırken?
en kısa yolla daha nasıl anlar diye aslında kendimi ifade ediyorum.
Hayır anlıyorum ama benim doğrum farklı mesela. Senin doğrun farklı olabilir. Bunu sen anlamıyorsun.
Tabii ki de bakış açılarımız farklı olur. Ben bunun arkasındayım.
İşte bunu hiçbir zaman anlamıyor.
Hayır.
Diyor ki anlat anlat finalde aşkım haklı olduğumu söylemen gerek.
Hayır. En...
Komik değil mi sizce?
<laughs> Hiracım filmsin ha.
Ya mesela bir, bir örnek vereceğim.
Şimdi o örneği vermeyeceğim.
Hiçbir örnek verme bence zaten aşkım.
Ee,
Sizin ilişkinizde aslında ilişkiyi Hira yönetiyormuş gibi gözüküyor.
yok.
Ama kesinlikle tamamen yüzde yüz bence bütün ipler Murat'ın elinde.
Bence alakası bile yok.
Ben böyle düşünüyorum.
Murat, Murat'ın mı elinde?
Kesinlikle Murat'ın elinde.
Alakası bile yok. Hiç alakası yok.
Bence sen de o topa girme o zaman.
Ben arkadaşımı çok iyi tanırım.
Böyle yapıyordun ya çünkü Beyza'ya.
Yapma.
Sana bir şey söyleyeyim mi kanka bak.
Ne?
Ben Murat'ı iyi
<laughs>
Beyza'cığım.
tanırım. Sizin ilişkinizi de gözlemliyorum.
Hı, hı.
Aşkım sen onu yap diyorsun, bunu yap diyorsun. Senin istediğin çok fiziksel özellikler. İşte at gibi al götür getir falan.
Şöyle.
Ama ilişkide bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben açıklayacağım. Gaza gelme.
Son sözü bence Murat
Hayır.
Gaza gelme.
söylüyor.
Anladım ki.
O önün niye öyle açılıyor?
Gömlek bu çünkü.
Hmm, ama fazla açıyorsun herhalde.
Açıklama yapacağım. Doğru olanı söyleyeceğim. Ben hanımcı olduğumu kabul ediyorum. Çünkü neden? Çok seviyorum, çok değer veriyorum çünkü o şeyi alıyorum zaten ondan.
Sen zekanla hanımcısın.
Ama şöyle bir durum da var.
Hanımcı değilsin.
Benim çizgilerim var. Bazı noktalar.
Aşkım zaten hanımcı değil. O sadece bana özel bir şey. Başkasına yapamaz ki.
İşte mesela benim bir çizgilerim var.
Hanımı sensin ya aşkım.
Ama tamam işte önceki ilişkilerin hiç hanımcı oldu mu? Olmadı.
Yok, şu an senin için geçerli bu.
Hayır, biz biz senin için sana özel zaten.
Yani.
Sana hazır paket bu.
Evet.
İşte ama şöyle bir durum var. Hira'nın dediğini tabii ki de önemserim, yaparım, ederim, bilmem ne yaparım ama
Mantıklıysa.
benim bir şeyimi atıyorum bana mantıklı gelmedi mi? Asla. Mesela atıyorum bir post mu attı? Beğenmedi mi? Kaldırtırım. Bak kaldır derim direkt.
Tamam da ben de aynı şekilde, ben de aynı şekilde.
Böyle şeylerden.
Bu o zaman Murat şey olmuş olmuyor ki.
Ha aynen doğru.
İpleri onda olmuş olmuyor ki.
Aşkım ama Murat seni çok iyi tanıyor ve senin rahatsız olacağın bir
İpler sende aşkım.
Ona söyle, o duymuyor.
post atmaz hayatım.
İpler sende aşkım. Ha egonokşim aşkım.
Bir şey diyeceğim.
Murat!
Murat!
Murat Hira'nın kötü özelliklerini ve iyi özelliklerini yapalım.
Aşkım kötü özelliği.
Hayır, Murat'ın iyi özelliklerini bitirmedik. Murat'ın iyi özelliklerine geçiyoruz şimdi.
He.
Aa tamam.
Tamam.
Sorsa Hira'ya girelim.
Murat'ın iyi özellikleri.
Tamam.
İçi dışı kesinlikle bir olması.
Evet.
Asla yapmacık değil, asla oynamıyor ve asla e, kalitesiz bir dostluğu var. Onunla dostluk yapmaktan keyif alırsın ve hayır, asla kalitesiz bir dostluğu yok dedim bu arada.
Kalitesiz bir dostluğu var dedim. He.
Asla kalitesiz bir dostluğu yok. Bazen şey ister insan, hayatına aldığı bir dostluğu, arkadaşı, sevgilisi hiç fark etmez. Hani e, senin hayatına bilgi birikimi olarak e, bir şeyler katsın istersin, anladın mı? Bir şeyler paylaşmak ve ondan bir şeyler kendi bünyene geçirebilmek istersin. Murat sana tamamen verimli olacak bir arkadaşlığı var ve sağlam da bir dostluğu var. Ne olursa olsun her koşulda haklı da olsan, haksız da olsan, ona yanlış da yapsan bunu yiyip yutup, ha bunu içinde tutar ama patlama anına kadar ne kadar doldurduğuna bağlı Murat'ın. Anladın mı? Dolana kadar durar, durursan bir yerde patlamaz zaten, dostluğuna devam eder. Ama o ana kadar seni incitmez, ezmez, küçük düşürmez. Seni her zaman yukarı çıkarmaya çalışır.
Beyza ne çok konuştun ya.
Çünkü çok iyi, çok iyi tarafı çok benim arkadaşım.
Ne söyleyeceğim şimdi ben yani?
Arkadaşım.
Çok iyi ya.
Canım dostum benim.
Dostum Beyza.
Telefondan.
Eskiden çok şey yapıyordum aşkım. Şey diyordum, bu bölüm çok güzel olmuştu mesela. Yani yayınlanıyor diye bölüm.
He.
Şey hep böyle bölüm görüyorduk ya, sen de hep bu bölüm çok güzel olmuş.
Ama...
Hayır şey yapıyordun. Akşama gidiyorduk ya, bugün çok güzeldin falan diye. Hep böyle bunu yapıyordum. Biraz daha o zamanlar böyle tam böyle flörttük yani. Sevgili değildik.
Evet, Düşürmeye çalışıyordum seni.
Evet. Ondan şey yapıyordun değil mi? Hani hadi düş.
<laughs> Hadi düş artık. <laughs> Yok tekme atıyorum düşün. <laughs> Çelme takacağım yoksa düşürmek için.
Ne yapıyorsun sen?
Aşkım acaba şeyi düşürecektim.
Düşecek miydin?
Evet. Yani uğraştık.
Aşkım benden çok şey bulaştı sana gerçekten.
Uğraştık be. Aşkımızın peşinden gittik. Pişman mıyım? Asla.
O zamanlar sen bana aşık değildin.
Ama aşık olacağımı düşünüyordum. Seviyordum.
Öyle bir şey mi var?
Ne var?
Aşık olacağımı düşünüyordum diye bir şey
Aşık, ben bu kıza aşık olurum diye bir şey var.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam o zaman.